Çapası hemşerim. Sen bizi bahçede gördün, bahçıvan mı zannettin? Ben Özgür Bey'in şoförü Arif, Arif.
Biliyor musun?
Haberi yok ama olur söylerim.
Lan sen burada bize kelime oyunu mu yapıyorsun oğlum?
Ne oluyor lan? Ganyotçu.
Bak sana buradan bir koyarım var ya, Medine dilencisi olursun ha.
Hayırdır? İngiltere prensiyle mi konuşuyorum?
Ne diyorsun lan sen?
Sen ne diyorsun?
Ne diyorsun oğlum?
Ne diyorsun lan?
Kabadayılık yapmayacaksınız oğlum.
Bizi böyle gördüğünüz Karamürsel Tepete mi zannettiniz lan?
Adamım adam.
Kim kimi koparıyor kendi payına amına koy. Sen bize iş mi koyuyorsun lan? Sen bize mi yapıyorsun lan?
İstanbul'un sahibi biziz ha.
Oynayacağım. Şekilsiniz ya <laughs> amına.
Ne diyorsun? Oğlum sen lan?